Dünyada ölüm nedenlerinin ilk sırasında tütün ve tütün ürünlerinin yol açtığı hastalıklar yer almaktadır. Dünya genelinde yaklaşık 1.3 milyar insan sigara içmekte ve her yıl dünyada 5 milyon kişi sigara ve sigaraya bağlı hastalıklardan ölmektedir. Bu rakam sigara yüzünden günde 13.700 kişinin yaşamını yitirdiği anlamına gelmektedir. Ülkemizde ise ölümlerin %41.6'sı tütüne bağlı hastalıklar nedeniyle olmaktadır. Bu yılda 100 bin, günde 274 ve 6 dakikada bir kişiye karşılık gelmektedir. İşte bu ürkütücü tablonun sebebi sigara. Sigarayı içer içmez ortaya çıkan etkileri nelerdir biliyor musunuz? İsterseniz inceleyelim. Kalp atışı hızlanır. Kan basıncı artar. Mide asit üretir. Böbrekler idrarı daha az üretir. Beyin ve sinir sistemi önce hızlı sonra yavaş çalışır. İştahsızlık olur. Koku ve tat alma duyuları zayıflar. Akciğerlerdeki küçük saç benzeri lifler ve hava yolları düzgün çalışmaz. El ve ayak parmaklarında kan akışı zayıflar. Beyindeki kan akışı yavaşlar. Diş çürümeleri başlar. Mide bozulur. Gözler sulanır. Baş dönmesi olur. Ya uzun süren kullanımda ortaya çıkan etkileri nelerdir? Sık sık nefessiz kalınır ve kronik öksürük oluşur. Dişlerde sarı ya da siyah lekeler meydana gelir. Daha kırışık ve kuru bir cilde sahip olunur. Kadınlarda ve erkeklerde kısırlık riski oluşur. Kemiklerde kırılma riski artar. Saçlarda dökülme meydana gelir. Tırnaklar sararır. Ayrıca yüksek miktarlarda nikotin alınması zehirlenmeye yol açabilir ve kişide kusma, titreme, kıvranma, sarsılma meydana gelebilir. Bütün bu etkilerin sonucunda ortaya çıkabilecek hastalıklar nelerdir? Gelin birlikte bakalım. Ciğerdeki ve kalpteki kan damarlarının daralması ve kalınlaşması, solunum enfeksiyonları, kronik bronşit, zatüre, astım, mide ülseri, damar hastalıkları, kronik baş ağrıları, kalp ile ilgili hastalıklar, felç, parmaklarda kangren, iktidarsızlık, akciğer, böbrek, pankreas, gırtlak, mesane, mide kanseri. Ürkütücü bir liste değil mi? İşte bütün bu hastalıkların nedeni tütün ürünleridir. Ayrıca sigara içenlerde içmeyenlere oranla mesane kanseri riski 2 kat, prostat kanseri riski 2 kat, bacak damarı hastalığı riski 2 kat, ülser riski 2 kat, pankreas kanseri riski 2 kat, kalp hastalığı riski 3 kat, kalp krizi riski ortalama 2,5 kat, yemek borusu kanseri riski ortalama 9 kat, bronşit riski 10 kat, kadınlarda kısırlık riski 10 kat, erkeklerde iktidarsızlık riski 10 kat, ani ölüm riski 10 kat, bademcik kanseri riski ortalama 9 kat, diş eti kanseri riski ortalama 10 kat, gırtlak kanseri riski 16 kat, rahim ağzı kanseri riski 16 kat, akciğer kanseri riski 22 kat, felç olma riski ortalama 12 kat, ağız kanseri ortalama 17 kat, dil kanseri riski ortalama 19 kat daha fazladır. Bunca riskleri taşıyorken sigara içmek uçurum kenarına ev kurmakla eşdeğer gibidir. İyisi mi siz gelin sigaradan uzak durun. Sigara içenleri uyarın. Sağlıklı, sigarasız, dumansız günler.